Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte Selin Beauty ürünlerini deneyeceğiz. İndirimden böyle bir sürü Selin Beauty ürünü aldım. Trendyol'da indirime girmişlerdi. Hatta hala indirimde ve indirim bitmeden de videoyu çekip hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Ne aldın derseniz likit mat ruj, maskara, tabii ki BB krem. Ondan sonracığıma <laughs> telefonumun sesini yine kısmamış. Gloss, bronzer ve dudak kalemi. Gerçekten hiçbirini daha denemedim. İlk izledim olsun istedim. Belki burada kalıcılık testi de yaparız. Ben böyle ilk defa kullandığım ürünlerde kalıcılık testi yapmayı seviyorum. Maskara ve BB kremin performansını çok merak ediyorum çünkü büyük ihtimalle yaparız kalıcılık testi de. İsterseniz hemen videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız ve tabii ki kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam Selin Beauty'nin ilk ürünlerinden biri BB kremdi. Ben light rengini aldım. Bir de bunun extra light'ı da çıktı. <laughs> Ama alırken indirimde değildi. Yoksa biliyorsunuz kesin extra light'ını alırdım. Ama indirimde olmadığı için yani iki kat fiyat, iki kat para vermek istemedim. Üstünde yazana göre 25 SPF içeriyor. UVA ve UVB koruması içeriyormuş. Ayrıca içinde C vitamini ve E vitamini varmış. Cilt tonunu eşitler, anti-aging etki, nemlendirici ve ipeksi dokuluyor. Bayağı iddialı gerçekten. Ben bu tarafıma süngerle, bu tarafıma da fırçayla uygulayacağım. Süngerle uyguladığım tarafın az kapatıcılıkta olması doğal bir şey, hani ona lafım olamaz. Ama şu anda göründüğü kadarıyla bir renk eşitliği sağlıyor. Bir de şunlar dün çıktı, hiçbir şey yoktu cildimde, ne güzel. Öyle ara ara <laughs> bozulmalar yaşıyoruz. Şu anda kapatıcılığı ortadan aza doğru bence. Yani orta kapatıcılık bile değil. Tabii ki bu süngerle de ilgili olabilir. Buraya fırçayla uyguladıktan <laughs> sonra daha net konuşabilirim. Şöyle direkt paldır küldür sıkıyorum. Yani bir de fazla da sıkmıştım az önce. Ama kolay dağıldı. Fırça olarak da Nascita'nın Pro Backstage serisinden 303 numaralı fırçasını kullanacağım. BB kremin kapatıcılığı ortadan bile biraz daha az bence. Çünkü şuradaki kızarıklıkları görebiliyorsunuz. Evet, onlar bayağı bir kızarıktı. Ama yine de gözüküyor mu? Gözüküyor <laughs> yani. Onun haricinde duruşuna baktığınızda tam benim sevdiğim gibi böyle parlak, canlı, aydınlık duruyor. Duruşunu çok beğendim. Dün mesela videoyu çekseydim şu sivilcelerim yoktu. O zaman kesin daha çok beğenirdim BB kremi. Şu anda zaten tek şey kapatıcılığı ama zaten full coverage bir şey olduğu falan yazmıyor üstünde. Benden daha açık tenliler bence kesinlikle extra light almalı. Yani şuramda bir kameradan dolayı mı neden dolayı anlamadım bir koyuluk var. Hiçbir şey sürmedim.
Aslında ama şuramı bir koyu görüyorum kameradan dolayı, yani anlayamadım. Ama mesela şu hoşuma gitmedi. Bana geldiğinde şurası silinmişti yani. Bunu beklemezdim. Yani silinmese, onlar daha kalıcı olsaydı daha çok memnun olurdum. Size her detayı söylemeye çalışıyorum hani. <laughs> Kapı çaldı yine. Galiba en son ambalajın üstündeki yazının silinmesinden bahsediyordum. İçine baktığımızda yani evet, terakota bronzer olarak geçiyor ama görüntüsü beni pek memnun etmedi. Tabii ki denedikten sonra daha rahat bir şey söyleyebilirim ama hani böyle bir nasıl bronzer olur, çamur gibi mi olur bilemedim. Birlikte deneyeceğiz. Bir de bunu gözüme de süreceğim. Bayağı tozutuyor gördüğünüzü düşünüyorum. Gözüme böyle çok hafif bir uygulama yapacağım. Çünkü bayağı pigmentli bir şey. Rengini tam verir ama öyle istemiyorum. Daha gölgeli bir şeyler istiyorum. O kadar silkeledim. <laughs> Hala çok pigmentli. Galiba Selin Beauty'nin yılbaşı koleksiyonunda bir far paleti varmış ya da iki tane mi far paleti bilmiyorum ama ben alırken yoktu. Kalıcı koleksiyonunda da hiç far paleti hatırlamıyorum. Yani mağazada gözükmüyordu. Yoksa far paletleriyle nasıl bir ilişkimiz <laughs> olduğunu bilirsiniz. Mutlaka denemek için alırdım. Şimdi gelelim asıl amacı olan bronzer gibi kullanmaya. Lütfen orada löp diye kalma lütfen. O zaman da elimde fazlalığını almıştım ama şu anda gıdım gıdım uygulayarak gideceğim. Ben aşırı turuncu duracak diye bekliyordum ama rengi beklediğimden çok çok daha güzel. Bir de biraz daha kolay karışsa çok daha iyi olacak. Bence hallettik. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani şu anda en azından daha homojen duruyor. Şahsen benim en merak ettiğim içlerinde maskaraydı. Yani bence çoğunuz da maskarayı merak ediyorsunuz diye düşünüyorum. Maskaranın ambalajı gerçekten güzel. Maskarayı bile denemedim yani. Siz düşünün. Ben Bengal Curling Lifting maskarayı aldım. Bir Bengal var. Bir de başka bir çeşit olanı var. Bengal plastik fırçalı, diğeri de kıl fırçalı. Ben de her zaman bakın açamıyorum bile. Çünkü daha önce hiç açmadım. <laughs> Ben de tam bir plastik fırçacı olduğum için bu da güzel. Yani ambalajı. Bence gayet şık, güzel bir ambalajı var. Maskaranın ucu o kadar ince ki çok zor netliyor şu anda. Ama görebildiğinizi düşünüyorum. Yani böyle minik minik kılcıklar var. Sürekli netlik gidiyor. Gördünüz değil mi maskarayı? Fırçasını uzun uzun göstermeye çalışıyorum. Her ne kadar sürekli netlik gitse de bir gözüm ekranda. Şimdi sürmeye başlayalım. Bu arada bu gözüm kızardı ya. Fırça mı soktum, sünger mi soktum bilmiyorum ama birazdan geçer herhalde. Galiba gözümün hassas günündeyim. Bu da sulandı. Maskaranın etkisi gerçekten güzel. Şöyle durursam daha net görebilirsiniz herhalde. Çok az kurusun. İkinci katı geçeceğim. Sonra buraya birinci katı süreceğim. Şöyle bir karşılaştırma yaparız.
Bu maskaranın bir kat hali, bu da iki kat hali. Yani bana soracak olursanız hani öyle çok aşırı bir farkları yok bence. Ben bu maskara için konuşuyorum. Tek kat sürsem yeterli olur. Ama tabii ki ikinci katını tamamlayalım. Eğer bu maskara gün içinde akmazsa bomba bir <laughs> maskara bulmuş olabiliriz. Yani gerçekten işte akmazsa koşun gidin alın diyebilirim. Bir de tek kat sürerim dememin sebebi de bu. Bakın biraz böyle yapıştı. Görüyor musunuz? Hani takma kirpik yok. <laughs> Biraz yapıştı şuraları. O yüzden tek kat sürmek yeterli olur yani. Bunu da açamam mesela şu anda. Ama burada o sorun olmadı. Maskara insanın havasını değiştiriyor. Çok seviyorum maskarayı. Şimdi dudak ürünlerine geçtik artık. Dudak kalemlerinden vanilla rengini aldım. Önce hepsini bir elimin üstüne süreceğim. Renklerine bakalım. Bir de merak etmeyin, ayrı ayrı süreceğim. Önce gloss'unu deneriz. Sonra işte dudak kalemiyle likit mat rujunu. Likit mat ruju ile ilgili de çok fazla övgü duydum. Yani yorumlarda okudum. Kesinlikle dudakları kurutmuyormuş. Çok güzelmiş. Çizgilere dolmuyormuş falan, böyle bir sürü övgüler vardı. Queens isimli rengini almışım. Her ne kadar glossçu bir insan olsam da likit mat ruju da ben severim yani. Yeter ki kurutmasın. Rengi de bayağı güzel gözüküyor. Queens'in ve lip glosslarından da çok meşhur champagne aldım. Champagne <laughs> nasıl bir şey dediysem şöyle bir şey, böyle içinde minik minik simler var. Champagne'e bakın. Yaldır yaldır. Gerçekten güzele benziyor. Şimdi dudak yağımı sileyim. Sonra önce bir gloss'u deneyelim. Asıl bir şey diyeceğim. Şimdi allık falan yok ya bende. Şu elimdeki Queens'ten biraz alayım diyorum. Allık gibi süreyim. Normalde ben rujları allık gibi kullanmam günlük hayatımda. Sivilce yapacağını düşündüğüm için sizi kırmak istemiyorum. Siz demediniz bunu gerçi. Ben kendi kendime uydurdum da. Hani bu fikri kendim attım ortaya. Ama yine de böyle bir boş geldi suratım. O yüzden. Evet, gördüğünüz gibi evde likit mat rujunuzu allık olarak kullanmayın. <laughs> Yani pek hoş değil bence, bir çizgi kaldı. Ya bu ne, bu motor sesi, bir şey sesi. Gloss gerçekten çok güzel kokuyor. Aplikatörü de bu şekilde. Bu gloss'tan da çok bahsedilmişti. Çok övülmüştü. Yapış yapış olmuyormuş falan. Umarım öyledir. Çünkü biliyorsunuz ki glossçuyuz sonuna kadar. <laughs> Böyle aşırı yapışmıyor ama vallahi biraz yapışıyor yani. Onun haricinde içindeki ışıltılar çok güzel. Hani bakın şöyle döndükçe böyle farklı farklı yansımaları var. Vanilla isimli dudak kalemini sürüyorum. Benim asıl merak ettiğim şu anda Liquid Matte Ruj. Rengi bana yakışacak mı bilmiyorum yani. Elimde rengi çok güzel gözüküyor. Ama saçlarıma nasıl uyacak? Bakalım. Dudak kaleminin sürümü gayet kolay. Rengi güzel. Sizi sinir etmiyor, böyle kazımak <laughs> zorunda bırakmıyor. Gayet pigmentini veriyor. O yüzden dudak kalemini de beğendim yani. Bu Selin Beauty ürünleri beni gerçekten şaşırtmaya devam <laughs> ediyor. Liquid Matte Ruj'unun da aplikatörü böyle yani bildiğimiz normal bir Liquid Matte Ruj aplikatörü. Liquid Matte Ruj çok güzel kokuyor. Hani gloss'a güzel demiştim ya, bu ondan çok çok daha güzel kokuyor. Şeker gibi. Neden netliğim gitti peki? <laughs> Dudaklarıma biraz fazla kaçak kat çıktım. Şurası biraz yamuk oldu. O yüzden bu tarafa <laughs> doğru konuşacağım. Yani hakikaten dudaklarımı iki kat falan büyüttüm. Rengini çok beğendim. Denildiği kadar varmış ama dudakları kurutup kurutmadığını anca kalıcılık testinin sonunda söyleyebilirim. Yani tamam, şu anda süper duruyor ama belki bir saat sonra çatır çutur olacak. Bunu öğreneceğiz. Şimdi sırayla gidelim. İlk olarak BB kremi kullandık. Ben de bir yandan yüzüme bakıyorum. Duruşu gerçekten güzel. Bazılarınızı şuradaki parlama rahatsız edebilir ama bana sağlıklı bir parlama gibi geliyor. Yani ben o parlamadan mutlu oluyorum. Oranın mat görüntüsü, yani alnımın mat görüntüsü beni <laughs> mutlu etmiyor. O yüzden ben böyle tercih ediyorum. Ve gördüğünüz gibi duruşu gayet güzel. BB kremin sadece eğer çok fazla lekeniz, sivilceniz vesaire varsa size yeterli gelmez kapatıcılığı. Yani şuradaki lekelerimi de görebilirsiniz. Bu bronzer'ı ilk aldığımda kapağını açıp baktım. Tabii ki böyle o yazının silindiğini görünce taktım. <laughs> Anladınız mı? O yüzden buna direkt bir ön yargıyla başladım zaten. Siz de anlamışsınızdır. Şöyle çok bilmiyorum ya. Bence en gereksiz içlerinde bu. Benim şu anda kullandıklarımdan. Hani ben bir daha olsa bunu almam. Şu anda kullanırım. Rengi falan güzel bence. Fena değil. Ama çok da gerekli değil yani. Çünkü böyle çok kaliteli durmuyor bence. Siz bence benim demek istediğimi anladınız ya. Lütfen <laughs> anlamış olun. Hani böyle ne bileyim. Biraz hoş durmuyor. Daha fazla bir şey demek istemiyorum. O yüzden bunu alsanız da olur, almasanız da olur. Ama yine tabii ki kalıcılığına falan bakacağız. Maskara ile ilgili zaten siz de görüyorsunuz. Plastik fırçalı ama asıl yorumumu <laughs> kalıcılık testinin sonunda yapacağım. Akıp akmamasına göre falan. İçlerinde en uygun fiyatlı dudak kalemiydi. Yanlış hatırlamıyorsam 20 liraydı ve yani ben alırken 20 liraydı en azından. 20 liraya göre çok güzel dudak kalemi. Bendeki vanilya rengi, hani büyük ihtimalle başka renkleri görürsem alırım. Sadece böyle bordolar falan almam çünkü kullanmıyorum biliyorsunuz. Ama nude bir dudak kalemini görürsem ya da nude bir dudak kalemi çıkarsa kesin alırım. Dudak kalemini çok beğendim. Gloss evet, duruşu falan çok güzel ama bir anlayamadım yani. Bana biraz yapıştı gibi geldi.
Bir daha birkaç kere daha denemem lazım. Belki benim dudağımla ilgilidir. Bir peeling yapmam lazımdır. Bilmiyorum yani. Rengi falan çok güzel. Öyle inanılmaz bir yapışması da yok. Ben biraz takıntılı <laughs> olduğum için hani her şeyi size söylemek istiyorum. En ufak ayrıntıyı bile. 3 gün sonra dersem ki aa bu gloss çok güzel. Hani demek ki bende bir sorun varmış bugün. Dudağımı peeling yaptıktan sonra gloss'u sürmüşümdür ve beğenmişimdir. Onun açıklamasını zaten yaparım. Rengi falan gayet güzel ve bu da uygun fiyatlı sayılırdı. 30 liraya aldım galiba ama emin değilim. Likit mat ruju siz de görüyorsunuz zaten. Rengini çok beğendim. Tam benim sevdiğim renkler. Hani dudakları kurutup kurutmayacağını da açıkçası bilmiyorum. Böyle çok çatır çutur yapmayacakmış gibi geliyor. Ama normalde bir likit mat ruj aslında. Yani ben ne farkı var? Neden bu kadar böyle çok büyütüldü? Anlayamadım. Evet, rengi çok güzel. Yapısı da güzel ama hani yapısı güzel olan bir likit mat ruj. Size öyle söyleyeyim yani, böyle mucizeler yaratmıyor. Güzel keşiflerimizin olduğunu düşünüyorum videoda. Ama tabii ki akşam ne olacak göreceğiz. Saat şu anda 6'ya falan geliyor. Ben herhalde 12'de, 11-12 gibi falan tekrardan <laughs> gelirim. Çok konuştum yine, gerçekten çenem aşırı düştü. Ben gidiyorum. 5-6 saat sonra görüşürüz. <laughs> Gerçekten şaka gibi ama size son dayanıklılık testi yapacağımı söylemiştim ve şu anda onun üstünden bir hafta geçti. Hemen nedenini açıklıyorum. O gün size dayanıklılık testi yapacağım dedim. Böyle işte gayet güzel. Saat böyle akşam 10-11 gibi falandı. Bir alerjim tuttu. Size anlatamam, böyle ağzım burnum her yerim akıyor. Gözümü ovuşturmaktan simsiyah oldu her yerim falan filan. Yani acilen duşa girmek zorunda kaldım. O yüzden <laughs> maalesef ki videonun devamını o gün getiremedim. Ama videoyu editleyip yayınlayamadım da çünkü hani en son bir şeyler söylemem gerekiyordu. Ve bu geçtiğimiz hafta boyunca işte bir gün BB krem denedim. Bir gün ruju, bir gün maskarayı falan filan derken gerçekten yeterince bilgi sahibi oldum. Hatta bugün dudağımda Selin Beauty'nin likit mat ruju var. Kirpiklerimde Bengal maskarası var ve bronzer olarak da bunu kullandım. Ten ürünü olarak BB krem yok. İlk olarak BB kremden bahsedeyim. Eğer kapatıcılığa çok ihtiyacınız yoksa, yani böyle çok belirgin kırmızı lekeleriniz yoksa bence çok seversiniz. Ama kapatıcılık istiyorsanız kesinlikle sizi tatmin etmez. Benden daha açık tenliyseniz bence extra light olanına bakın. Hatta indirimde olmuş olsaydı ben de extra light'ını alırdım. Yani rengine dikkat edin. Gerçekten böyle süt <laughs> beyazı bir insansanız bence Extra Light'ına bakın. Ciltle çok güzel bütünleşiyor. Böyle cildinizde yokmuş gibi duruyor. Ağırlık yaratmıyor. Gerçekten ya tamamen bütünleşiyor. Gözenekleri ekstra belli etmiyor. Üstüne uyguladığınız krem ya da toz ürün gayet güzel bir şekilde dağılıyor. Ve ben de sivilce de yapmadı. Bence dört dörtlük bir BB krem. Kapatıcılığına da çok takılmak istemiyorum. Çünkü adı üstünde yani. Üstünde full coverage fondöten yazmıyor sonuçta. O yüzden bence tam bir BB krem. Benim en beğendiğim ürün bu oldu diyebilirim. Maskara konusu biraz şaibeli. Şöyle ki maskaranın etkisi muhteşem. Yani şu an kirpiklerimde o var.
Kirpiklerinizi ok gibi yapıyor. Çok fazla hacim veriyor, kıvırıyor, uzatıyor. Yani her şeyi yapıyor. Hatta fırçasını bir daha göstereyim. Şöyle plastik bir fırçası var. Evet, her şey çok güzel ama eğer akan gözünüz varsa böyle pıt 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 siyah siyah akıyor maalesef. Ve normal fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 120 TL'ydi. 120 TL'lik bir maskara değil yani, hani gerçekten o kadar da değil ama 60 TL olursa eğer %50 indirime girerse ben tekrar alırım. Ama kesinlikle suya dayanıklı değil ya da böyle o gün <laughs> ağlarsanız falan direkt akar. Onu da söylemiş olayım çünkü o gün alerjimin tuttuğu gün bunu test etmiş oldum. Maskarayı şöyle toparlamam gerekirse etkisi çok güzel ama işte akan gözünüz varsa falan böyle pıt pıt dökülme yapabiliyor. Bronzer'ı gerçekten bir türlü böyle içime sindiremedim. Galiba ambalajından <laughs> kaynaklı. Emin değilim. Bir de böyle çok kolay dağılmıyor. Hani çok daha güzel bronzerlar gördüğüm için ve hani bu da çok uygun fiyatlı olmadığı için 20-30 lira bir şey değil sonuçta. O yüzden çok gerek olmadığını düşünüyorum. Ben ruju süreli 2 saat falan oluyor. Yemek yedim. İç taraflardan silindi ama böyle çerçevesi gayet güzel duruyor. Ve biraz yağlı bir şeyler de yedim. Hani böyle çok fazla yayılmıyor. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz bence. Maske altında da çok fazla bulaşma yapacağını sanmıyorum. Dudak kalemine gelecek olursak kalıcılığı bir tık az. Hani çok fazla kalıcılığı yok ama gerçekten fiyatına göre çok güzel dudak kalemi. Rengi çok güzel, sürümü çok kolay yani ruj olarak bile kullanabilirsiniz. Denk gelirsem eğer farklı renklerini alırım diye düşünüyorum. Son olarak gloss. Videoda hatırlıyorum böyle biraz yapışma sorunu yaşamıştım ama sonrasında denediğimde bir yapışma sorunu yaşamadım. Hatta süreyim şimdi. Birazcık sürüyorum rujumun üstüne direkt. Bence cidden rengi, yapısı, dokusu, ışıltılı bayağı başarılı bir gloss. Şöyle yapayım mesela, hani konuşurken de görüyorsunuz zaten böyle bir uzama yaşamıyorsunuz. O yüzden gloss'u da beğendim. Yani aslında baktığınızda <laughs> tek taktığım ürün bu oldu. Diğerlerinden genel olarak memnun kaldım. Video normalde geçen hafta yayında olmalıydı ama anlattığım şeylerden dolayı bir türlü sonunu getiremedim. Sonunda artık bu videoyu yayınlayabileceğim. Umarım bilgilendirici video olmuştur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım beklediğinize değmiştir. Çünkü Instagram'da Selin Beauty ürünlerini böyle paylaşmıştım. Hani alacağımı söylemiştim ama 2 hafta geçti üstünden. Neyse, en azından içime sinen video oldu. Tam olarak görüşlerimi aktarabildiğimi düşünüyorum. Umarım siz de keyifli izlemişsinizdir. Sizin Selin Beauty'den kullanıp çok memnun kaldığınız ya da memnun kalmadığınız ürünlerle aşağı yazarsanız çok mutlu olurum. Artık ben gideyim, buraya kadar izlediyseniz de eğer gerçekten çok teşekkür ederim. Ama tabii ki gitmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.